Denize gidiyoruz.
Gerçekten mi? Oha çüş, oh my god.
Artık bol bol işersiniz suya.
Ne işemesi amına koyayım, sıçacağım.
Hatırlıyor musunuz, sizi küçükken denizde bırakıp kaçmıştık.
Evet, Rose'yi boğmuştum, bir yıl komada kalmıştı.
Kız gel Lisa'yı orada bırakıp kaçalım.
Gel şuraya.
Haberim yokmuş gibi çek. Lisa'yı suya salalım, sonra kaçarız.
Sizi duydum, gidip Lisa'ya söyleyeceğim.
Gel şuraya amına koyayım.
Lisa nerede av?
Şunu gizlice alıp kaçsam mı? Hadi ben kaçıyorum.
Lisa'dan kurtulmamız lazım.
Benden kurtulmayacaksınız.
Tek çaremiz Lisa'yı havaya uçuracağız.
Oradan varsa düşerse yine yaşar.
O zaman havada bırakalım, kendisi ölür.
Ne yaşıyorsunuz ak?
Lisa'yı havaya salacağız.
Güle güle Lisa.
Güle güle Lisa.
Benim planım şimdi başlıyor. Şaka bir yana uçuyorum am. Anne yardım et anne. Uzaya çıkıyorum lan.
Yazık oldu çocuğa, acıdı mı o?
Çocuklar, şu düğmeye basarsam dalga onları kendine çekir. Yani ben öleceksem onlar da ölür. Şimdi gemiye bindiklerinde düğmeye basacağım.